Akşam ezanının okunmasına yaklaşık 5 dakika var. Ezan önce geldi geldi gelmedi, işimiz bitti abi. Nerede la bu? Aha geldi. Kızım in aşağı artık. Hadi anacığım buraya in, buraya, oraya inme. Dala girdi ya. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Şu aradan gelecek. O neydi lan? F-16 mı girdi mübarek? Ya atmaca matmaca vuracak anacığım, gel daha. Gel. Minareden geçer mi acaba? Ne taraftan gelecek bu? Oha. Arkamdan döndü. Gel anam gel. Oraya değil, oraya değil, gel. Daha nereye yükseliyorsun anacığım? İnmen lazım. Yok abi, seferini tamamlamadan bu zor.
Gel kızım gel. Ezan okunacak. Şimdi gözleri görmeyecek, çakılacak, bir yere kalacak. Aslan kızım maşallah kızıma. Da bu vakit vakit değil bana. Atmaca alır götürür. Yarım attı. Oradan zor. Cevizden ceviz engel ya hayvana. Bari git okulun çatısında kal lan. Yo, gerçi buradan kalktı, buraya mecbur iner. Gel kızım gel. 12'yi yaptı. Bu 24'ü 25'i tamamlamadan gelmez. Gel kızım. Ya içeride yavrularım var be anacığım. Nereden gelecek la bu? Kızım niye oraya indin ya?